Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ee, bugün T Y T Matematiğin video serisine devam ediyoruz. Ee, bu üçüncü videomuz. Daha öncesinde önce bir giriş yapmıştık. Ardından e, tek ve çift sayıları anlatmıştık. Bu videoda da asal sayılardan bahsedeceğiz. Ee, şimdi konumuza geçelim yavaş yavaş. Öncelikle asal sayı nedir? Bundan bahsedelim. E, ardından aralarındaki aralarında asal sayılardan bahsedeceğiz. Daha sonra da örnek sorular çözeceğiz. Ee, şimdi asal sayı dediğimizde aklımıza şu gelecek. Kendisinden ve birden başka böleni olmayan birden büyük sayılara biz asal sayı ismini veriyoruz. Ee, birden büyük olma sebebine değinecek olursak eğer, şimdi bunu bir küme şeklinde düşünün. Bir asal sayılar kümemiz olduğu zaman e, bu kümenin içerisinde bir kendisi bulunacak. Yani kendisine bölünebilecek ki biliyorsunuz her sayı kendisine bölünebilir. Ee, Bir de bire bölünme şartı var. Yani bu küme içerisinde iki tane aslında sayı olmak zorunda. Örneğin şuraya örnek vermişiz, yedi sayısı demişiz. Bunu ele alalım. Mesela yedi sayısı hem yediye yani kendisine hem de bire bölünebilen bir sayıdır. Yani bakın bu küme içerisinde iki tane sayımız var. E, fakat biri ele aldığımız zaman bir kendisine yani bire, ardından tekrar bire bölünebilir gibi bir şey yazamayız. Çünkü kümelerden hatırlayacak olursanız bir küme içerisinde birden fazla kez aynı elemanı yazamazsınız. Yani böyle bir gösterim şekli yoktur. Bunu şu şekilde gösterebiliriz. Bir kere yazarız ve dolayısıyla biri asal olarak yani şu küme şeklinde yazacak olursak eğer bu şekilde yazabiliriz. Gördüğünüz gibi asal sayılarda bir ve iki tane eleman olmak zorundaydı. Bir kendisi, diğeri de bir. Fakat bir de bir eleman olduğu için aslında biz bire asal sayı demiyoruz. Yani bunun sebebi bu. E, fakat tanım yaparken bunu şu şekilde yaparız. Birden büyük sayılar deriz. Yani genelde neden olduğunu pek fazla değinilmez açıkçası ama e, bence nedenini bilmeniz gerekiyor. Çünkü diğer türlü bana anlamsız geliyor. Siz de bu şeye kapılmayın diye bundan da biraz bahsetmiş olduk. Şimdi örnek vermek gerekirse iki, üç, beş, yedi, on bir bu bu şekilde devam ediyor. E, bu sayılar asal sayılardır. E, şimdi buna üç nokta koyma sebebim aslında şu. Asal sayıların ne yazık ki arkadaşlar herhangi bir formülü yok. E, ve sonsuz tane asal sayı olduğu kanaatindeyiz. Çünkü e, yıllar öncesinde Öklit buna böyle bir açıklama getirmiş. Yani demiş ki e, asal sayıların herhangi bir sınırı yoktur. E, bunlar sonsuza kadar devam eden sayılardır. Ki e, size ufak bir bilgi vereyim. E, şu an mesela çözülmeyi bekleyen dokuz tane büyük matematik problemi, e, sorunu var. Hatta e, bu problemleri çözdüğünüz zaman size belli e, şeyler tarafından da Belli miktarda ödüller var. E, bu, bu konuda merakı olanlar internetten ufak bir araştırma yapabilirler. Bu e, dokuz problem, problemden bir tanesi de bu asal sayılarla ilgili olan problem. Fakat hala çözüme kavuşabilmiş bir şey değil bu. Ben o yüzden yıllar önce Öklit'in söylediği şeyi söylemek yükümlülüğündeyim. Sonsuz tane asal sayı vardır olarak bileceğiz. Çünkü şu an bilinen en doğru gerçek, en doğru şey bu. Şimdi devam edelim bu ufak detaydan, bilgilerden sonra. En küçük asal sayıya biz iki diyoruz ee, ve bir neden olmadığından bahsettik. Ve şöyle bir şey söyleyeceğiz. Çift tek asal sayı ikidir. Yani ikiden başka herhangi bir e, çift asal sayımız yoktur. Çünkü takdir edersiniz ki e, gelecek bir sonraki e, asal sayılar, yani çift asal sayılardan bahsediyorum. Neden olmadığından bahsediyorum. ikiye hepsi bölünebilecektir. E, dolayısıyla şu gördüğünüz kümede bir kendisi, e, diğeri bir ve bir sonraki de e, ne olacaktır? iki olacaktır. E, dolayısıyla üç tane eleman olacaktır. Fakat asal sayı kuralımızda bahsederken bu kümenin içerisinde iki tane eleman olabileceğini söylemiştik. E, negatif sayılar asal sayılar içinde yer almaz. E, dolayısıyla en küçük asal sayı iki. E, ve asal sayıların çarpımı asal sayı değildir. Aslında bu çok net bir şekilde çıkarabilecek bir sonuç. Çünkü örnek veriyorum üç ve beş sayısını ele aldığımızda on beş sayısı atıyorum. Her ikisi de asal sayı fakat on beş sayısı nasıl asal sayı olabilir? Her ikisine de bölünebiliyor. on beşi mesela ele alalım. Bir kendisine bölünebilir. Bir bire, bire bölünebilir. Daha sonra da üç ve beşe bölünebilir. Yani şu şekilde bir asal sayı yok. Zaten asal sayının da tanımında bu yok. Kendisinden ve birden başka böleni olmayan sayılara, birden büyük sayılara biz asal sayı ismini veriyoruz. Şimdi nota gelelim. Asal sayı olmayan birden büyük sayıları da bileşik sayı ismini vereceğiz. Asal sayı değilse bir sayı bileşik sayıdır. Yani bir sayı ya asal sayıdır arkadaşlar ya da bileşik sayıdır. Tabii birden büyük diyoruz. Biri dahil etmemiş. Bir yıllar boyunca tartışma konusuydu. Fakat onun çözümü bu. Yani biri asal sayı demeyeceğiz. O konuda herkes hemfikir. Şimdi aralarında asala gelelim. Aralarında asalda ortak bölenlerinin en büyüğü bir olan sayılardır. Yani şöyle, birden başka herhangi bir böleni olmayacak. Ortak bölenden bahsediyorum bu arada. Sadece ortak bölenleri bir olacak. Başka hiçbir sayı bunları ne yapamayacak? Bölemeyecek.
Şimdi bakalım beş ile yedi aralarında asaldır demiş. Düşünüyorum beş bir beşe bölünür. bir de bire bölünür. yedi de bir kendisine yani yediye bölünür. bir de bire bölünür. Dolayısıyla ortak bölenleri sadece birdir. Şimdi şurada çok karıştırılan bir şey var. dokuz. Şimdi bakacaksınız örneğe, diyeceksiniz ki hoca yazmış buraya dokuz ile on altı aralarında asaldır diye. Buraya da bir tane kocaman ünlem koymuş. Şimdi dokuz asal değil. Çünkü üçe bölünüyor. Yine on altı da aynı şekilde asal değil. Çünkü ikiye bölünüyor, sekize bölünüyor, dörde bölünüyor. Asal olmaya çok uzak. Fakat arkadaşlar tanım gereği bir tekrar inceleyelim. Ortak bölenlerinin en büyüğü bir olan sayılardır. Yani size burada şöyle bir koşul öne sürmüyor. Ee, asal olan sayıları ele alacaksınız gibi bir şey söylemiyor. Sadece diyor ki iki sayı vereceğiz en az size. Siz bunların asal olup aralarında asal olup olmadığına bakarken ortak bölenlerine bakacaksınız ve birden başka ortak bölenleri varsa eğer bu sayılar aralarında asal sayı değildir diye düşüneceksiniz. Yani baktığınız zaman dokuz e, tamam üçe bölünüyor, dokuza ve bire bölünüyor, on altı birçok şeye bölünüyor. Fakat ortak olan sadece nedir? birdir. Birden başka herhangi bir ortak bölenleri var mı bunların? Yok. Dolayısıyla bizim tanımımıza uyuyor mu? Evet uyuyor. O zaman dokuz ile on altı asaldır. Aralarında asaldır diyeceğiz. Yine beş ile yedi de aralarında asaldır diyeceğiz. Yani burada asal olma şartı gibi bir şart aramayacağız. Asal olma şartı aranmaz diyoruz. Tabii aceleci davrandık. Aşağıdaki notu okusaydık. Aralarında asal olmaları için sayıların asal sayı olması gerekmez. Yine ben ifade etmiş olayım. Bunu bu şekilde bilin. E, çünkü büyük bir yanılgı. Asal sayı olmadığı için ben bunu eleyeyim bu şıkkı. Zaten araları asal sayı olmayan bir şeyde aralarında asal olma gibi bir şey söz konusu değildir. Böyle bir durum aramak mantıksızdır gibi bir yanılgıya düşerseniz e, soru çözme aşamasında da yanılgıya düşmüş olursunuz. Bunlara dikkat edelim. Şimdi bakacağız. E, üç tane sayı vermişsiniz. Bunların aralarındaki asallığına bakıyorsunuz. Evet, çünkü tanımda aslında tanım şu şekildedir. En az iki sayıyı biz baz alarak aralarında asallık var mı yok mu buna bakabiliriz. Tek sayıda bunu yapmamız mümkün değil. En az iki sayı olması da ne demek? İki veya daha fazla sayı olabilir. Yine bakıyoruz. sekiz, on, on üç. Ha, bu örneği de şu yüzden verdim. Mesela siz sekiz ile ona bakıyorsunuz ve diyorsunuz ki sekiz sayısı da on sayısı da her ikisi de ikiye bölünebilen sayılardır. Bunların ortak böleni var o zaman. Bunlar neden aralarında asaldır? Çünkü verilen üçüncü sayıyla da yine aralarında ortak bölen olması gerekiyor. Yani siz şu iki sayıyı ayırıp e, bu iki sayı aralarında asal sayıdır. Üçüncüye bakmayalım, iki tane bulduk gibi bir şeye yine kapılmamanız gerekiyor.
E, bu üç sayının da üçünün de ortak olan şey olması gerekiyor. Bir sonraki örnekte daha iyi pekişecektir. Örneğin dokuz, yirmi bir, otuz sayıları aralarında asal sayılar değillerdir. Çünkü dikkat ederseniz her üç sayı da üçe bölünebilmekte. E, tam olarak bölünebilmekte tabii. dokuzu da üçe tam bölüyoruz. üç kalanını veriyoruz. üç bölümünü veriyoruz, çok pardon. yirmi biri böldüğümüz zaman yedi oluyor. otuzu böldüğümüz zaman da on e, böleni oluyor. Dolayısıyla bunların bir haricinde e, bir ortak bölenleri daha var. O da üç sayısı. E, bunları aralarında asal sayı demek bu yüzden mümkün değil. Şimdi bir tane ipucu var. Aslında bu ipucunun üzerine birçok soru inşa edilebiliyor. Buna ileride de değineceğim soruları çözerken. Ee, burada yine de bir bakalım. Şimdi A ile B, X ile Y sayıları verilmiş bize şu şekilden de gördüğünüz üzere. Ee, bu sayıların aralarında asal olduğunu eğer soruda size belirtilmişse ve bunları iki tane şartımız var ve bunları kesirli olarak ifade etmişse, yani şu şekilde A bölü B ve X bölü Y şeklinde ifade edip de soruda dediyse ki eğer bu sayılar aralarında asaldır ve kesirli olarak da ifade edilmişse, bu iki şartı sağlamışsa biz buradan şu sonucu çıkarabiliyoruz. Soruları bunu bu şekilde çözeceğiz. Ee, A, A'nın X'e, B'nin de Y'ye eşit olduğu gibi bir sonuç çıkarabiliyoruz. Şimdi bunun aslında bunun anlaşılması da çok kolay. Şu şekilde, e, şimdi A ile B aralarında asal. Yani ortak bölenleri zaten bir. E, X ile Y de zaten aralarında asal. Yani ortak bölenleri bir. O zaman arkadaşlar bu iki şey nedir? E, birbirlerine eşittir. Çünkü ben böldüğüm zaman herhangi bir sonuç, tam sonuç elde edemiyorum. Ortak bölen sayısı bir. Ee, burada da yine aynı şekilde. O zaman diyorum ki bu sayılar birbirine ancak eşit olmak zorunda. Şimdi daha önce bu böyle bir soru çözmemiş bir arkadaş diyebilir ki o zaman niye verdiniz? Zaten eşit olduğu belli. Niye böyle bir soru verdiniz? Ee, şu şekilde verirler soruları. Tabii öyle bir mantık <laughs> emin olun şey yapmazlar. Yani o kadar kolay bir şey vermezler. Şimdi derler ki mesela yedi bölü on üç olsun atıyorum burası. Şurası da olsun ki dört A artı beş, iki B artı sekiz. Ee, yani derler mesela A artı B toplamı nedir diye sorarlar. Tabii ben e, kafadan attığım için şu an inanılmaz saçma şeyler çıktı. Şunları değiştirelim. E, bunun yedi olması gerekiyor. Birlikte değiştirelim. E, şu an çünkü uyduruyorum.
dokuz, yedi olması gerekiyorsa iki atacağız. Aslında yapmaya da <laughs> gerek yok düşününce. Buradan anlayacağınız sonuç şu şey, sayıyı şuna eşitleyeceğiz. Şu sayıyı da şuna eşitleyeceğiz. Bu şekilde A artı B'yi bulacağız. Yani böyle bir soru verilir. Yine bu şekilde bir soru yazacağım, emin olabilirsiniz. Şimdi gelelim örnek sorulara. Ee, ilk soruda diyor ki ilk beş asal sayının toplamı kaçtır? Öncelikle ilk beş asal sayıyı yazacağız. Daha sonra bunları toplayacağız. Şimdi en küçük asal sayımız bizim iki idi. Ardından üç, beş, yedi, on bir. E, baktık beş tanesini yazdık. Bunları topladığımız zaman on, on yedi, yirmi sekiz. Kolay bir soru sormuşuz. D seçeneği olacak. İkinci soruya gelelim. Aslında ilk soruda söylemem gereken şey şu ki ilk beş asal sayıyı zaten artık e, zaten soruları çözdükçe de pekişecektir, ona da eminim. E, yani şey yapın. Kafanızda artık yer etsin. İlk beş asal sayı nedir? Ya da mesela faktöriyel konusu için de aynı şeyi söyleyebilirim. İlk beş, altı, yedi, sekiz faktöriyel nedir? Bunları e, şöyle bir öneride bulunayım. Bir kağıda yazıp bir post-it'e yazıp duvarınıza ya da herhangi bir kapınızın üzerine bir yere asarsanız kafa, yani göz ucuyla bile baksanız bunları ilerleyen zamanlarda zaten kafanızda yer ettiğini fark edersiniz. E, bu şekilde şey yapabilirsiniz, öğrenebilirsiniz. Sorular çözüldükçe de pekişir zaten. Ama dediğim gibi yani artık bunların hepsi zaten beyninizde bir yerde yer edinmiş olsun. Ee, sürekli düşünmeye gerek kalmasın. Şimdi ikinci sorum neredeyse, neredeyse değil hatta yani hemen hemen her e, test kitaplarında eğer asal sayılarla ilgili, aralarında asal sayılarla ilgili test çözüyorsanız e, her yerde görebileceğiniz tarzda bir soru tipi. Şöyle demiş, A ve B'yi doğal sayı olarak vermiş. E, ardından şöyle bir eşitlik verilmiş bize. dört A artı beş üç B. dört A artı beş sayısıyla üç B eksi sekiz sayısını çarpı on üç vermiş. Bu eşitlikten sonra diyor ki e, A artı B toplamı nedir diyor. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Tamamen şuradaki on üç sayısı. Biz on üç sayısının asal sayı olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla burada bir çarpım verilmişse eğer bunun ne olabileceğini tahmin ediyoruz. Ya burası bir olur, burası on üç olur. Ya da burası on üç olup burası bir olur. Başka herhangi bir ihtimal var mı? Yok arkadaşlar. O yüzden zaten soru hazırlanırken ben de soruyu hazırlarken şuradaki sayıyı baz alarak hazırladım. Yani buraya tutup da sen mesela on iki yazarsan dört olabilir, iki olabilir, iki olabilir, dört olabilir, altı olabilir, işte iki olabilir. Pardon dört iki değil, dört üç olabilir, altı iki olabilir, on iki bir olabilir. Birçok ihtimal olabilir. Fakat şuna indirgediğinde yani şu sayı asal sayı olduğu için iki ihtimalimiz oluyor.
Bu iki ihtimali de çıkarmak çok kolay. Örneğin ilkini ele alalım. Mesela diyelim ki dört A artı beş sayısı bir olsun. üç B eksi sekiz sayısı da on üç olsun. Şimdi bakıyorum. Buradan dört A eksi dört oldu. A eksi bir çıktı. Buradan da ne oldu? üç B yirmi bir oldu. B yedi çıktı. Fakat şöyle bir şeye dikkat edin. A sayısı eksi bir neden olamaz? Çünkü A ve B sayıları doğal sayı. Bizim eksi bir diye bir doğal sayımız yok. Dolayısıyla bire on üç gibi bir ihtimal nedir? Yoktur. Bunu ortadan kaldırdık. Şimdi sorumuzun asıl çözümüne geliyoruz. E, dört A artı on beş eğer bir olamazsa ne olabilir? on üç olabilir. E, dolayısıyla da üç B eksi sekize ne kalıyor? bir kalıyor. Şimdi bunu çözdüğümüz zaman dört A sekiz, o zaman A'yı iki olarak bulduk. Ee, buradan da üç B dokuz, B'yi de o zaman ne yaptık? üç olarak bulduk. Bizden A artı B toplamını istemişti. Bu her ikisini topladığımız zaman da beş sonucuna ulaşıyoruz. Yani dediğim gibi e, sorunun çözümünde zaten şuraya asal sayı vermek zorunda ki sizin ihtimaliniz düşsün. E, çünkü dediğim gibi farklı bir sayı verseydi, birçok sayıya bölünebilen bir sayı verseydi ihtimaller çok fazla art, artacaktı. E, bu ihtimali ortadan kaldırmak için de ne yapıyor? E, asal sayı vererek ihtimalleri indirgiyor. Şimdi e, üçüncü sorumuza gelelim. E, gruplardan diyor hangisi aralarında asal değildir? Aralarında asal olmayan sayıları bize soruyor. Bakıyoruz, aralarında asal sayı ne demek? Ee, sadece ortak bölenleri bir olacak demek. Eğer gruplardan herhangi birinde ortak bölenlerinin bir dışında herhangi bir sayı görürsek direkt o şıkkı ne yapacağız? İşaretleyeceğiz. Şimdi bakıyoruz yirmi, yirmi beş, yirmi iki. Ee, eğer bu sayıları iki iki baz alırsak, ki öyle bir seçeneğimiz maalesef yok. Ee, mesela yirmi ile yirmi beş sayısını vermiş olsaydı biz aralarında asal sayı değildir diyebilecektik. Çünkü beş ortak bölenleri var. yirmi ile yirmi ikiyi yine aynı şekilde vermiş olsaydı bu sefer de iki ortak bölenleri olduğu için aralarında asal değildir diyecektik. Fakat her üçüne birden baktığımız zaman tek bir ortak bölenleri var. O da bir sayısı. Bir sayısı zaten bizim aralarında asal olma şartımızı gerektiren bir sayı değil. Bu nedenle A şıkkını eliyoruz. Çünkü bu sayı, bu üç sayı aralarında asal sayılardır. Yine aynı şekilde sekiz ve on üçe baktığımız zaman da tek bir ortak bölenleri var bu iki sayının. O da bir sayısı. Dolayısıyla biz B şıkkında eliyoruz. Çünkü bu sayıda, bu grupta aralarında asal sayılar. dört, on ve on beşe baktığımızda yine A seçeneğinde gördüğümüzün benzeri bir örnek görüyoruz. Çünkü iki iki ele aldığımızda evet ortak bölenleri var. dört ve onun ve ayrıca ele alıp on ile on beşe baktığımız zaman. Fakat bahsetmiştim.
üç tane sayı verirse eğer bu her üç sayıyı da biz ele almak zorundayız. Bu nedenle dört, on ve on beşin her üçünün de ortak böleni sadece bir olduğu için e, bu sayılar da aralarında asal sayılardır ki biz olmayanı arıyoruz. Şimdi buraya bakalım D seçeneğine. on iki, on beş, otuz. E, şimdi bariz bir şekilde görülüyor bir dışında ortak bölenleri olduğu. Fakat diyelim ki sizin aklınıza hemen bir tek bakışta göremiyorsunuz, gelmiyor. O zaman ne yaparsınız? Ee, siz de ne yazarsınız? Hemen bölenlerini yazarsınız. on beşte yazalım mesela bir, üç, beş, on beş, otuz yazalım. iki de vardı. Onu da şuraya ekleyelim. E, bu şekilde. Şimdi buraya baktığınız zaman şunları denk getirebilmek için aslında ikiyi sona yazdım. Gördüğünüz gibi birden sonra bir de üç ortak bölenimiz var. Dolayısıyla bunlar aralarında asal sayı değildir. Çünkü her üç sayıda hem bire e, ki bir zaten şartımız, hem de üçe ne yapabiliyor? Tam olarak bölünebiliyor. Dolayısıyla D seçeneğini işaretleyeceğiz. E'ye de yine bakalım. yedi ve on beşin de e, tek ortak böleninin bir olduğunu görüyorsunuz. Bir dışında herhangi bir ortak bölenleri yok. Bu nedenle bu e, grupta aralarında asal sayılardır. Olmayanı bulduk. D seçeneğiydi. Şimdi son iki sorumuz daha var. Onlara da bakalım. E, dörtte diyor ki X ve Y sayma sayıları olmak üzere. Burada da sayma sayılarını olarak vermiş. E, X çarpı Y artı iki çarpımının on üç olduğunu söylemiş. Buna göre diyor X çarpı Y kaçtır? Aslında bu da ikinci soruda çözdüğümüzde e, soruya örnek bir soru. Bunu da yine aynı şekilde çözeceğiz. E, şimdi on üç asal bir sayıdır. Dolayısıyla sadece bire ve kendisine bölünebilir. Yine aynı şekilde buradan x ne olabilir? bir olabilir. Y artı iki de on üç olabilir. X on üç olabilir. Y artı iki de bir olabilir. Şimdi aslında bu iki seçenekten hangisi olduğunu belirt, yani bizim anlamamızı sağlayan şey şuradaki söz öbeği. Sayma sayıları diyor ya, or- oraya bakarak çıkarımda bulunacağız. Şimdi diyelim ki şu ikinciyi alalım. Ben ikinci olmadığını bildiğim için onu anlatmak için öne alıyorum. E, X'e on üç verdiğimizi, Y artı ikiye de bir verdiğimizi varsayalım. Diyelim ki X on üç ise Y artı ikiye de o zaman bir kalıyor. X'i bulduk zaten. Y buradan eksi bir çıkıyor arkadaşlar. Fakat aynı şey, yani eksi bir bir sayma sayısı değildir. Çünkü sayma sayılarını anlatırken ne dedik biz? Ee, birden başlar dedik ve sonsuza kadar devam eder. Bakın birden başlıyor. Eksi bir nasıl olabilir? Olamaz. Dolayısıyla bu ikinci seçenek değil. İlk seçeneğe bakıyoruz. X'in bir olduğunu varsayıyoruz. Y artı ikinin de on üç olduğunu söylüyoruz. Y buradan nedir? on birdir.
X'i de bulduk, Y'yi de bulduk. Her ikisi de sayma sayı olma şartını sağlıyor mu? Evet, sağlıyor. O zaman biz x artı y'ye bir çarpı on birden on bir sonucuna ulaşabiliriz. Bu da B seçeneği oluyor. Dediğim gibi bizim bunu belirlememizdeki kıstas sayma sayıları. Örnek veriyorum, sayma sayılarını yazmasaydım eğer ben şıklara eksili bir şey de yazabilir miydim? Yazabilirdim tabii ki. Şimdi beşinci soruya bakıyoruz. Hangisi diyor e, asal sayıdır diyor. Bu soruda aslında size e, söylemem gereken birkaç bilgi var. Onlardan da bahsedeyim. E, şimdi şıklara baktığınız zaman e, birkaç tane kuralı bilmeniz gerekiyor. E, bölme bölünebilme kuralları diye de geçiyor bu kurallar. E, şimdi şöyle örnek veriyorum, A seçeneğinden başladık biz. üç bin dört yüz elli gibi bir sayı var. Şimdi bu sayıyı e, bilemeyiz biz nereye, nerelere bölünüyor, neye bölünemiyor. E, şu şekilde bakacağız. Mesela benim aklıma gelen şey şu. ikiye bölünme şartı var, üçe bölünme şartı var, beşe bölünme şartı var. Bunların hepsine daha sonra detaylı bir şekilde yaklaşacağız. Fakat e, şimdi ufacık bahsetmek gerekirse eğer, mesela sonda bir sıfır görüyorsunuz. E, ikiye bölünme şartımız diye bir şartımız var arkadaşlar. ikiye tam bölünme şartı desem daha doğru olacak aslında. E, birler basamağındaki sayı eğer çift bir sayıysa bu sayının ikiye bölündüğünü söyleyebiliriz. Ya da bir başka şey var mesela beşe bölünme şartı. beşe bölünme şartında da şöyle olacak. Birler basamağındaki rakam. Bunları kısaca yazayım aslında. Çok daha iyi olur. Not almak isterseniz buradan daha rahat not alabilirsiniz. Birler basamağındaki rakam ya sıfır olacak ya da beş olacak. Eğer sıfır ya da beş ise bu rakam, bunu bu sayının beşe bölündüğünü, tam olarak bölündüğünü rahatlıkla söyleyebiliriz. Ee, örnek veriyorum, üçe bölünme şartı var. üçe bölünme şartında da e, sayının rakamları toplamı üç ve veya da olur burası. üç veya üçün ne olacak? Katı. Eğer üç veya üçün katıysa e, bu sayının da biz üçe kalansız olarak bölünebildiğini söyleyebiliriz. Örneğin dokuz var. Burada da sayının rakamlarının toplamı dokuz veya dokuzun katı olacak. ikiden de bahsetmiştik. E, birler basamağındaki rakam aslında çift sayı desek çok daha doğru olur ama şöyle söyleyeyim. sıfır, iki, dört, altı, sekiz rakamlarından biri olacak. Bu şekilde ikiye bölündüğünü söyleyebiliriz. Ee, şimdi örneğimize bakalım. Burada gördüğünüz gibi sıfır var. Bu sayının beşe bölündüğünü söyleyebiliyoruz. Çünkü birler basamağındaki rakam dediğim gibi sıfır. Ee, dolayısıyla bu beşe bölünebilen bir sayı olduğu için bu yüzden bahsettim aslında neye, neden bölünebildiklerinden. Mesela bu sayı beşe bölünebiliyor. Örnek veriyorum ikiye bölünebiliyor. ikiye ve beşe de bölünüyor. Dolayısıyla mesela ona da bölünüyor. ona bölüm şartı da var arkadaşlar. O da birler basamağındaki rakamın sıfır olması. Sadece sıfırsa eğer ona tam olarak bölünebiliyor. Dolayısıyla A seçeneğini E, ele almamız mümkün değil. Çünkü birçok sayıya bölünebiliyor, sadece bire değil. B seçeneğine baktığımızda birler basamağında beş rakamının olduğunu görüyoruz. Demek ki beşe tam olarak bölünebilir. Bunu da götürdük. C seçeneğinde dokuz, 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 dokuz yüz doksan dokuz. Şimdi bakıyorum bu sayıyı, mesela dokuzu düşünün. Rakamlarını topladığım zaman yirmi yedi. yirmi yedi dokuza bölünebiliyor mu? Evet, bölünüyor. Bunu zaten dokuza bölündüğünü çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Dolayısıyla C seçeneği de değil. D seçeneği doksan yedi. Bakıyorum şimdi. Herhangi bir şekilde birler basamağı çift mi? Değil. ikiye bölünemiyor. dokuz ile yediyi topladım. on altı. Bu da üçün katı değil. Aynı şekilde dokuzun katı da değil. üçe ve dokuza da bölünemiyor. Birler basamağında sıfır yok. Dolayısıyla ona da bölünemiyor. beş yok. Dolayısıyla beşe de bölünemiyor. Yani aslında cevabımız D seçeneği. Herhangi ona bölünebilen, yani doksan yediye bölünebilen bir sayı göremedik. Ee, bu yüzden cevabımız e, D seçeneği. E'ye de bakalım biz yine. Gördüğünüz gibi e, sonunda aslında iki yok, sıfır yok, beş yok. E, bir bakalım rakamlarını toplayalım. Çünkü ikiye, beşe, ona bölünemiyor tam olarak. Rakamlarını topladığımız zaman altı. E, bu sayının altı üçün katı olduğu için altıya, şey, üçe bölünebildiğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla E şıkkı da bizim için e, asal olmayan bir sayıdır. üç bin üç sayısı. E, bugünlük videomuz bu kadar. E, umarım yararlı olabilmiştir. Herkese verimli çalışmalar diliyorum.